Merhaba gençler. Bugün her sınavda illaki çıkan çok kolay mantığı olan binom konusunu beraber yapacağız. Binomda biz zaten kare açılımlarını, küp açılımlarını ezbere biliyor olabiliriz. Ama dört, beş, altıncı kuvvet gibi ya da dokuzuncu kuvvet gibi işlerimiz büyüdüğü zaman buna nasıl karar vereceğiz? Yapacağımız çok aşırı basit bir mantık var. Bunun için biraz kombinasyona yardım alacağız. O halde bizim derecemiz eğer üç ise bizim ifadelerimiz üçün sıfırlısı, üçün birlisi, üçün ikilisi, üçün üçlüsü diye ayrılacak. Amacımız şu. A'nın azalan derecesine göre yapıyoruz. Demek ki o halde A'mız önce üçtü. A'mız bir azaldı. A'mız bir daha azaldı. A'mız yok oldu. Geldik B'ye. B burada yoktu. B'miz bir arttı. B'miz bir daha arttı. B'miz fullendi. O halde dikkat edeceğimiz konu şu gençler. Eğer aradaki işaretimiz artıysa tüm ifadelerimizin aradaki işareti artı olmak zorunda. Eğer formülde eksi olsaydı artı eksi artı eksi diye sıra sıra sırayı bozmadan işaretine karar vermiş olacaktık. Şimdi üçün sıfırlısı zaten neye eşit? bire. Demek ki o halde buradan gelecek ifademiz ne olacak? A küp. üçün birlisi üçe eşit. üç a kare b. üçün ikilisi de üçe eşit. üç a b kare. üçün üçlüsü de bire eşit olduğu için b küp olacak. O halde bu mantıkla sizce a artı b üzeri dördü artık açabilir miyiz? Hemen açalım. Yapacağımız şey şu hocam. dördün sıfırlısıyla başlıyorum. O halde a'mız dört ile başlayacaktı. B olmayacak. Sonra dördün birlisi dersem a'mız bir düşecek ama b bir artacak. dördün ikilisi dersem a bir düşecek, b bir daha artacak. dördün üçlüsü dersem a'mız bir daha düşecek, b'miz küp olacak. dördün dörtlüsü dersem a olmayacak, b'miz dört denecek. Peki hocam biz her soruda böyle mi yapacağız? Tabii ki hayır. Dikkat edeceğimiz şey şu. Eğer bizim kombinasyonumuzun altında hangi sayı yazıyorsa aslında ikinci bileşenin üzerindeki yazan sayı da odur. Dikkat ediyoruz. Hangi sayı yazıyorsa ikinci bileşene onu koyuyoruz. Ve ikinci cümlemizde şu. Üstlerin toplamı her zaman bizim derecemizi vermek zorunda. Üstlerin toplamı her zaman derecemizi vermek zorunda. Bu kadar. Yani yapacağım şey şu. Diyelim ki A artı B üzeri on bir var. Hocam ben beşinci terim bulmak istiyorum. beşinci terim bulacaksam eğer on birin sıfırlısıyla başladığım için aslında ben burada on birin dörtlüsü yazmam lazım. Eğer buraya dört yazıyorsam yukarıya dört kalacaktır. Toplamı on bir olacağı için buraya ne kalması lazım? yedi. Demek ki o halde biz aslında soruyu direkt çözmüş olduk. Bu kadar. O halde sorumuza bakalım. Şimdi bu tip soruda hemen işlemimiz çok kolay.
Bir tane kopya net bilinen bir şeye karar vereceğiz. Hocam derecemiz dokuz. Demek ki o zaman bu ifadeyi kesinlikle biz dokuzun bir kombinasyonu olaraktan yazacağım. Ama kaç yazacağım acaba? Şuradaki ifademiz neydi? X'ti. Buradaki ifademiz iki y kareydi. Şimdi kopya çekelim. Bildiğimiz şey kim burada? X küp. Demek ki o halde bu dereceye üç koymuşsa tamamı dokuz olması gerektiği için geriye ne kalması lazım? altı. Eğer ikinci bileşenin üstüne altı yazıyorsam kombinasyonun da altına altıyı koyacağım. Bu kadar soruyu çözdük. O halde buradan gelecek ifademiz ne zaten? X küp. Buradan gelecek ifademiz iki üzeri altı çarpı y üzeri on iki. Hocam demek ki bu denkleme göre bu x küp, bu x küp zaten y üzeri k, y üzeri on iki eşitse aslında bizim bu sorudaki k değerimiz kaçmış? on iki imiş. Peki a'yı nasıl bulacağız hocam? A'da biraz kombinasyon kullanmamız gerekecek. Haliyle dokuzun altılısı aslında dokuzun üçlüsüne eşittir. dokuzun üçlü kombinasyonunun cevabı neydi? dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç faktöriyel yani altı olacaktı. Bir de sorunun başında bizim için neyimiz var? iki üzeri altımız var. Demek ki o halde bizim a dediğimiz sayı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü altı çarpı iki üzeri altı olacaktır. İşlemimizi yaparsak üçe böldüm üç, üçe böldüm iki, sekiz ile de ikiyi sadeleştim dört. Şansa dört kere üç on iki yapmıştı. O halde bizim sorumuzun cevabı sadece yedi çarpı iki üzeri altı yani yedi çarpı altmış dört ifadesini eşitlemiş olacağız. O halde dört yüz kırk sekiz sorumuzun cevabı olmuştur. Teşekkür ederiz.